Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Arkadaşlarımız bugün feribota bindi. Lea dikkatle nereye gittiklerine bakıyor.
Deniz kabuğu adası ileride.
Evet.
Hadi demir atalım.
Feribot adaya ulaştı. Arkadaşlarımız oyuncaklarını yanlarına alıp feribottan iniyorlar.
<laughs>
Güneşi hissetmek ne güzel.
<laughs> Lucky ve ben deniz kabuğu toplayacağız.
Lucky bir peluş tavşan ve Lea'nın en sevdiği oyuncağı.
<laughs>
Arkadaşlarımız adaya top getirmişler ve uzaktan kumandalı arabalar.
Burada en hızlı benim. Vın, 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 vın. Vın, vın, vın. <laughs>
Vay, top yükseğe uçtu.
Yakaladım. <laughs>
Nefes nefese kalmışsın.
Su iç.
Bu bir piknik sepeti.
Elma, kurabiye. Peki su nerede?
İşte orada. Robotlar şemsiyenin altında dinlenip su içiyor.
Ha?
Scoop, sinirlenme.
Lucky ve ben tüm adayı dolaşıp bir sürü deniz kabuğu topladık. Su alabilir miyim?
Robotlar suyun hepsini içmişler.
Hı?
Hadi o zaman adada su arayalım. Ne dersiniz?
İlk önce derin bir kuyu kazmalıyız.
Bu parçalardan sondaj makinesi yapalım.
Bir sürü parça var.
Aa. <laughs> Ben kuyuyu kazıyacağım.
Leo da parçaları birleştirecek. Kabini gri şasinin üstüne takalım.
Bu turuncu platform sondaj matkabı için. Sondaj boruları koymak için L şeklinde demirler. Çamurluklar ve yakıt deposu. Kontrol kolları. 4 tane destek. Tekerlekler. İkisini bu tarafa takalım. İkisini de diğer tarafa. Sondaj borusunun takılacağı parça. Boru ve yere delik açacak sondaj matkabı başlığı. Turuncu, dönebilen eksenle birleştirdiğimiz parçaları kamyonun platformuna takalım. Vay! Scoop koca bir çukur kazdı. Ama suya ulaşmak için daha derine inmeliyiz. Boruyu uzatmak için daha fazla parça lazım. Sondaj makinesi hazır.
<laughs> Scoop, hadi çık.
Aferin sana. Artık sıra sondaj makinesinde. Kamyon çukura kadar geldi ve desteklerini indirdi. Şimdi sondaj matkabını çukura indirelim. Boru gittikçe uzuyor.
Ne dersin? Uzun sürecek mi?
Birazdan anlarız.
Vay! Yerin altından su fışkırıyor. Ne kadar çok su var.
<laughs> Hurra!
Bize musluk lazım. Acilen.
Kanca işimize yaramaz.
Mm-mm.
Peki ya buton?
Mm-mm.
İşte musluk.
Robot musluğu çabucak boruya taktı.
<laughs> Biraz su alabilir miyim?
Elbette.
Ben de.
Artık arkadaşlarımız su içip serinleyebilirler.
Yarış yapalım. Ne dersiniz?
Hep birlikte ne güzel oynuyorlar. Bu kadar enerji nereden geliyor acaba?